Merhaba sevgili arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz sefalar getirdiniz nasılsınız? Öncelikle e, şunu söylemek istiyorum hemen e, tabii ki başlayacağız falımıza sağ alt köşede abone ol butonumuz var oraya tıklayıp abone olursanız minik ailemize hoş geldiniz sefalar getirdiniz diyorum sevgili arkadaşlar videolarımı seyrediyorsunuz çok teşekkür ederim ancak e, likelarınızı ve e, yorumlarınızı unutuyor musunuz acaba? Birazcık orada bir sorun oluyor gibi geliyor bana. Çünkü videoların devamı için ve emeğe bir saygınız varsa. Çünkü orada tık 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 basıyorsunuz. Yani bunları gönderirseniz çok sevinirim. Yani yorum içinde ne yazacağım diye bir tane kalpçik bir böcek bir çiçek de gönderebilirsiniz. Özel fallarınız için size nasıl ulaşabiliriz diye yorumlarınız geliyor. Videoların alt kısmında açıklamalar var. Açıklamalar WhatsApp numaram var. Oradan bana yazarak ulaşabilirsiniz. Evet başlayalım hadi ben başladım bile. Dinliyor musun? Sevgili arkadaşım, beklentilerin oldukça fazla. Yani böyle bazılarınızın diyeyim beklentileri belirli düzeyde karşılık buluyor. Hani bazılarında hayal kırıklığına uğrayabiliyor. Her beklentilerinizle ilgili aslında. Ancak genel olarak e, geride bıraktığın zamanlar var ya hani geride bıraktıkların diye çok da daha güzel günler geçireceğin e, zaman gelecek. Yani o ortada harekete geçerken veya istediklerine ulaşmaya çalışırken çok daha şanslı olacaksın. Yani bu günlerden sonra e, hazırlık süreci olarak gör sorumluluklarınızda e, seni yıpratmayacak sorumlulukları. Yani hayatının her bölümünde düzen sağlanacak. Özellikle sana iyi gelen kişi veya kişilerle e, daha fazla vakit geçirmeye başlayacaksın. Sosyal hayatının getirileri sadece arkadaşlıklar açısından değil, bak, aşkla ilgili de olabilir. İletişim ve ifade yeteneğin Böyle yukarılara çıkacak Değişimlerde en faydalı Geri dönüşler alacaksın Yani bugünlerin tadını çıkartacaksın Ve keyifli günler geçireceksin Hayatında yaşanan Olumsuzluklardan dolayı kendini Hiç iyi hissetmiyordun Ancak e, Bugünlerden sonra artık Tersine gidiyor bugünden sonra Hayatın her alanında dengeyi kurmakta Başarılı olacaksın İşle ilgili konularda mutlaka yaratıcılığını üst seviyelere çıkartmalısın. Yani böyle parasal finansal durumların da iyiye gidecek. Yoğun aktiviteler böyle keyifli olmanı sağlayacak. Ancak enerji açısından birazcık zorlanabilirsin. Artık o da sana kalmış. Peki sevgili arkadaş. Ben neyi merak ettiğini çok iyi biliyorum. Aşk. Ey aşk beni tara ateş et arka arkaya bitsin. Evet. Aşık. Aşk ne durumda? Yerlerde mi göklerde mi? Hemen yorumluyorum sevgili arkadaşım. Aşka olan yatkınlığın böyle e, yıllardır aslında üç seviyelerde ama bazılığın bir türlü e, arzuladığı mutluluğu ve huzuru bulmakta zorlanıyorsunuz. Yani şöyle söyleyeyim. Birliktelik kurmakta ve bir ilişkiye başlamakta zorlanmıyorsun, yalnız kalmıyorsun ancak bu tür yaklaşımların duygusal açıdan seni yıprattığı gibi gerçek var ortada. Yani aşk hayatına her zamanki gibi gerekli olan, önemi vereceğin bir dönem var önünde fırsatların da bolca olacak. Ancak süre gelen birlikteliğin söz konusu olduğunda biraz e, yani çok az da olsun özgürlük ihtiyacından da vazgeçmelisin. Yani çok fazla mı? Yani bak özgürlük demek e, bunu benim söylediklerimi sen anladın. Ona göre de kendince de böyle beyin süzgecinden bir geçir bakalım. Yani süre gelen birlikteliğinde ufak tefek sorunlar yaşadığında partnerinden uzaklaşıyorsun ve Hani bu seni en olumsuz davranışların olarak dikkat çekiyor ona onun tarafından. Yani birlikteliğine senin sahip çıkman gerekiyor biraz da. Yani bazılarınız ciddi birliktelik kurmak isterken özellikle böyle genç yaşlarda olanlar diyeyim. Daha çok kısa vadeli birliktelik arayışı içerisinde olacak. Yani seçimlerin e sana zarar vermeyecek düzeyde olmasına dikkat et. Yani ee, ne derler? Onu söyleyeyim şu anda tam. Gelen, gelen, gideni aratır. Evet. Çünkü hep ters söylerim onu. Giden geleni aratır diye. Gelen, gelen zaten gelmiş. Yeni aratacak. Niye şaşırıyorum. Peki. Uzun süreli birliktelik içerisinde olanlar, ilişkisinde herhangi bir sorun yaşamayanlar, öyle bir durum içerisinde evlilik ya da nişan gibi karar alma ihtimali var. Farklılıklar ve değişimlerde en faydalı geri dönüşler alacaksın. Yani bazılarınız uzun süredir arkadaş olduğu bir kişiyle birliktelik kurmak isteyebilir. Allah Allah ve uzun süredir de aslında hani kalbi onun için pır pır atıyor ama yani hislerinin yönlendirmesine karşı koyma. Salı vergisin. Ama şöyle söyleyeyim. Yani bunun bazılarınız hata yapabilir. Yapacakken de bazılarınız da mutluluğa ulaşacak. E şunu söyleyeyim. Korkma. Niye korkma diyorum. En azından sana karşı ilgisinin olup olmadığını öğrenirsin. Ama şöyle bir ihtimal de var. Mutluluğa ulaşacaksın. İş hayatında sevgili arkadaşım. Arkadaşlık ve aşk açısından sana fayda sağlayacağını söylemiştim. Yani sahip olduğun çevreden, iş açısından yararlanma ihtimalin var ama. Hani öyle bir e, her şerde bir hayır var derler ya. Çalışmanın geçen zamanı oranla çok daha geniş çevreye yayacaksın. Hedeflerine ve başarıya ulaşacaksın, şanslı olacaksın. Hani bu günlerden sonra gereksiz risklerden olabildiğince uzak durman gerekiyor ama. Finansal durumun her geçen gün daha iyiye gidecek. Peki e, sağlık açısından biraz da bahsedeyim sana. Yalnız böyle uyarılar e, görüyorum sevgili arkadaşım. Yani şöyle söyleyeyim. Sağlıklı kalmak ve herhangi bir sorunla karşılaşmak istemiyorsan mutlaka gerekli kontrol. Ya bu sıralarda da hep böyle aslında Merkür'ün gerilemesiyle de alakalı kontrollerini yaptırmalısın, özenli davranmalısın. Sağlığın açısından çok büyük ve Köklü sorunlar olmayacak ama yani ufak tefek şeyler olacak. Yani kemiklerinin bir hayli hassas olacağı bir döneme gireceksin. Ee, zaman zaman ağrıların olma ihtimali olacak. Yani fiziksel ve zihinsel açıdan aslında iyi durumda olmanı sağlayacak aktivitelere yönelmesi. Ya yani bulmaca çöz, şey yap. Yani böyle birazcık böyle bunalım geçirebilirsin ama fiziksel özelliklerin daha ee, yani o da nedir? Ayak ağrıları, bel ağrıları, boyun ağrıları falan gibi. Onun için de kendine her zaman söylüyorum. Sevgili arkadaşım sağlığınıza çok dikkat edin. Bir şey söyleyeceğim. Yarınki falına geliyorsun değil mi günlük? Bekliyorum ben. Eğer ki unutuyorum diyorsan, yani e, kaçırıyorum, unutuyorum diyorsan her gün bakıyorum. O ayrı bir konu da e, keşke kaçırmadım saydım diyorsan bak bildirim zili butonu var sarı çan şeklinde oraya tıklayıp tümünü işaretlemen yeterli. Orada kalsın. Ne zaman günlük falan YouTube'da yayınlanmaya başladığı zaman sana bilgi gelecek. Like'larınızı ve yorumlarınızı lütfen ama lütfen unutmazsınız. Çok sevinirim. Hem emeğim için, emeğe saygı için hem de videoların devamı gelsin diyorsan bunun için Abone olmayı unutmayın. Sevgili arkadaşlar abone olursanız e, minik ailemize de hoş geldin diyelim. Özel fal e, için size nasıl ulaşabiliriz diyenler var. Videoların alt kısmında açıklamalar var açıklamalarda. Whatsapp numaram var oradan yazarak bana ulaşabilirler. Yarınki randevumuzda görüşmek üzere. Hoşçakal kendine iyi bak aman bak sağlığına dikkat et. Bay bay.